Adada ilk kez düzenlenen çok ciddi bir organizasyona imza attı ki ben her zaman söylüyorum. Çatalköy-Esentepe Belediyesi, ilklerin belediyesi. Güzel sosyal aktivitelerle halka her konuda yardımcı olmaya, hizmet vermeye, yanında olmaya çalışıyoruz ama sadece bu dünyada insanların yaşamadığını, doğada tüm canlıların olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum ve bizi burada destekleyen tüm kurum kuruluşlara, şahıslara, belediye personelimize ve buraya katılım gösteren vatandaşlarımıza çok teşekkür ederim.
Bu yıl ilk defa Kuzey Kıbrıs'ta Pet Festivali düzenleniyor. Şu anda Alagadi Festival alanındayız. Gayet de güzel katılım olmakta. Bizim başkanımla beraber şöyle bir düşüncemiz var. Bu iş madem ki böyle bir talep gördü, geliştirerek devamını getireceğiz. Biz bunun sözünü veriyoruz B C Petfood olarak.
Umarım her sene olur, umarım her sene tekrarlanır ve umarım her sene daha güzel yerlerde büyüyerek gider. Mekan bundan daha iyi olamazdı. Çatalköy-Esentepe Belediyesi'ne ve bütün sponsorlara böyle bir etkinlik düzenlediği için çok teşekkür ederim kendi adıma. Umarım ileride daha çok büyüyerek bu etkinlikler devam eder.
Köpeğim ve ben burada çok eğlendik, çok mutluyuz. Çok güzel burası.
Denize sıfır etkinlikleriyle, alanla zevkle geliyoruz. Çok güzel bir yer. Çatalköy Esentepe Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Çatalköy'de böyle bir etkinlik olduğu için çok mutluyuz. Çok güzel geçiyor. Herkes çok güler yüzlü. Ee, devamını bekliyoruz değil mi kızım?